Cenab-ı Hak bizlerin hak meydanında birliğini, beraberliğini daim eylesin. Aramıza ikilik ve nifak sokmak isteyen mahluklara da fırsat vermesin. Allah Allah. Konumuz Seyyidiye yani ana pir postuna oturabilir mi? Sevgili canlar, Alevi inancında dedelik sisteminde ana ve dede aynı sıfatı taşır. Yalnız yolumuzun inancında dede baba makamı değil, seyitlik makamı yani soy vardır. Seyit kelime manası Hazreti Muhammed'in soyundan olan kimsedir. Bir toplumun ileri gelen kişisi, halka yol gösteren, irşad eden, uyaran, Hakk'a giden, doğru yolda rehberlik eden tecrübeli ve bilgili dini önder anlamındadır. Dolayısıyla Hazreti Muhammed'in soyundan gelen erkeklere seyit ve kadına ise seyyidiye denir. Evet canlar, yol erkanında cem cemaati yürüten pirlik makamına sadece seyit yani erkek oturup o hizmeti yerine getirmekle yükümlüdür. Ve ister istemez şu soru insanın aklına geliyor. Neden Seyyidiye bu hizmeti yerine getirmekle yükümlü değildir? Bu soruya tarihten baktığımız zaman eğer böyle bir imkan olmuş olsaydı bu makama en layık olan kişi Fatma Ana'dır. Neden Hazreti Muhammed bu makama Fatma Ana'yı oturtmadı da Şah-ı Merdan Ali ve daha sonra da İmam Hüseyin oturmuştur? Bunun nedenleri kadının doğasında öne çıkan bazı kadınsal etkenlerden kaynaklanmaktadır. Örneklersek, evlilik hali, evleneceği kişinin Seyyid-i Saadet, Evlad-ı Resul olması gerekir. Kocasının rızalık göstermesi gerekmek, gerekmektedir. Kocasının evlad-ı Resul olmamasının doğurabileceği vahim sonuçlar vesaire. Evet canlar, yol taliplerinin Seyyid-i Saadet Evlad-ı Resul'e büyük saygıları olduğunu biliyoruz. Buradan yola çıkarak yabancıyla evli olan bu kızımıza gösterilen manevi saygı ve değer ister istemez zaman içerisinde eşine de gösterilmiş olacaktır. Ve hatta pir postuna oturmaya kadar gidebilir. Ki kuşakların gelip gitmeleri sonucunda bu kızımızın kocası bir Seyyid-i Saadet Evlad-ı Resul kabul görerek büyük bir yanlışlığa sebebiyet verilmiş olacaktır.
Bu yanlışlıklar sonucu ister istemez ocakların çoğalmasına, özünden uzaklaşmasına yol açacaktır. Dolayısıyla bu ve bu gibi yanlışlıklar sonucu günümüzde mürşit, pir ve talip sayısı aynı seviyededir ve bunun böyle olması imkansız ve akıl dışıdır. iki. Kadın hastalıkları. Cem hizmetini yürütme kararı verilmiş bir seyyidiyenin aybaşı olması durumunda bu hizmetin yerine getirilmesine engeldir. Ve hizmetin yerine getirecek birinin olmaması, hizmetin yerine getirilmediği gibi insanların ibadetini yerine getirilmesi engellenmiş olacaktır. Dolayısıyla insanların arasında çıkan huzursuzluğun inançta zayıflık ve itikatsizliğe götürür ki bunun da hiçbir buna da hiçbir kimsenin hakkı yoktur. üç. Çocuklu olma hali. Normal bir cem ibadeti hizmetine göre, hizmete göre değişmesiyle birlikte ortalama iki ile üç saat sürer. Veya, veya cem hizmeti için bir başka köye gitmesi gerekiyor. Ne olacak o çocuğun durumu? Emdirilmesi gerek, gereken o bebeğin hali ne olacaktır? Bu durum karşısında o hizmet yerine getirilmemiş olacaktır. Bu gibi engeller karşısında hizmetlerin yerine getirilmediği gibi toplum içerisinde güven ve itikat zayıflamasına yol açar. İnancımız gereği ana ile dede değeri zaten aynıdır ve asıl olan da budur. Burada kesinlikle ayrı gayrı yoktur. Bir talip dedesine niyaz olduğu an veya gösterdiği saygının tümünü anaya da göstermektedir. Örnek verecek olursak, gelen bir lokmaya dedenin evde olmadığı zaman ana da o hizmete o hizmette bulunup duasını verebilir. Yani dedeyi temsil etmiş olur. Zaten cem ibadetlerimizde kapı eşiğini geçtikten sonra kadın ve erkek sıfatı ortadan kalkar. Tek sıfat olur. Bu sıfat ise can sıfatıdır. Hak huzurunda ana, dede ve talip birdir. Onun için diyoruz ki Cenab-ı Hak bizlerin birliğini, beraberliğini daim eylesin, araya ikiliği sokanlara da fırsat vermesin. Allah eyvallah, aşkı muhabbetimle.